Çocukluk döneminde öğrenmenin en yoğun olduğu yaş gruplarından bir tanesi 3 ila 6 yaş arasıdır. Doğumdan itibaren bebekte yoğun bir sinaptik gelişme olur. Özellikle bu sinaptik gelişme ve buna bağlı öğrenme süreci uyku sırasında olur. Yeni doğan döneminden itibaren uykunun özellikle öğrenmenin daha yoğun olduğu REM dönemi giderek azalmaya başlar. Bir yaşın sonunda REM'in ağırlığı oldukça yoğunken 5'li 6'lı yaşlara doğru bu yoğunluk giderek azalır. Bu esnada beyinde sürekli bir sinaptik gelişim olur. Buna beynin hiperplastisitesi adı verilir. Sinaptik gelişim oldukça öğrenme ve doğuştan gelen yeteneklerimiz de gelişmeye başlar. 5 yaş civarında öğrenmenin daha kalıcı olabilmesi açısından bu dönemde sağlıklı beslenme ve sağlıklı bir uyku düzeninin, uyku hijyeninin olması gerekir. Beynimizin birçok fonksiyonlarından bir tanesi de öğrenmedir. Öğrenmeyi tüm yaşam boyu olduğu gibi bu yaş grubundaki çocuklarda da iki temel aşamada ele alabiliriz. Temelde iki öğrenme modelinden söz edebiliriz. Bunlardan bir tanesi doğrudan öğrenme, ikincisi de dolaylı yoldan öğrenme. Doğrudan öğrenme daha çok olayların ve kavramların öğretici tarafından direkt olarak yansıtılmasıdır. Örneğin okuma yazmayı öğrenirken tek tek kelimeleri öğretmek, sonra heceleri öğretmek, sonra harfleri öğretmek doğrudan öğrenmeye örnek olabilir. Ama çok ilginç bir şekilde insanoğlunun öğrenmesinin büyük çoğunluğu doğrudan öğrenme şeklinde değildir. Dolaylı yoldan öğrenirler insanlar. Çocuk yaş grubunda da böyledir. Dolaylı yoldan öğrenme bir bütün içinde öğrenilecek malzemenin direkt olarak verilmeden dolaylı araçlar aracılığıyla istenen materyalin kazandırılmasıdır. Örneğin araba sürmeyi öğrendiğimiz zaman araba sürme yeteneklerimizi izleyerek ya da görerek değil, daha çok davranışsal olarak direksiyonun başına geçtiğimizde yapabiliriz.
İnsan beyninin hafıza ve öğrenme konusunda çok çeşitli fonksiyonları var. Bir kavrama var, tespit etme var. Bir bilgi verildiği zaman bu bilginin kavranması ve tespit edilmesi süreci söz konusu. Bir süre sonra bu yeni öğrenilen malzeme hafıza merkezlerimizdeki daha eskiden beri var olan hafıza depolarına entegre edilir. Böylelikle öğrenilen malzeme daha kalıcı hale gelir. Hafızayı da yakın hafıza ve uzak hafıza diye iki bölümde düşünmek mümkündür. İlk defa yeni öğrenilen, tespit edilen malzeme özellikle yine REM uykusu sırasında önceden var olan hafıza merkezlerine entegre edilir, depolanır. Böylece kalıcı hale gelir. Az önce sözünü ettiğim bu yaş grubundaki öğrenmede uykunun önemi burada bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla bu yaş grubunda öğrenmeyi sağlarken ideal olarak uyku öncesi öğrenilen malzemenin verilmesi, arkasından mümkünse sağlıklı bir uykunun alınması çok daha kalıcı olur. Özellikle rüyalar yoluyla bu bilgiler daha kalıcı hale gelir. Evet, dolaylı öğrenmenin eğitim metodu olarak kullanılması oldukça önemlidir. Genellikle sanılanın aksine bu şekilde dolaylı yoldan öğrenme daha kalıcı bir etki gösterir. Örneğin 5 yaşındaki bir çocuğa direkt olarak bir mesaj vermek isterseniz, bu mesaj isterse olumlu, isterse olumsuz bir mesaj olsun ya da çocuğu rahatlatan ya da çocuğu ürküten bir mesaj olsun. Direkt verilen mesajlar çocuk üzerinde sağlıklı bir etki oluşturmayabilir. Ama dolaylı yoldan yapılan, örneğin bir oyun içinde bir resim yaparken veya bir film izlerken o sırada yapılacak olan bir takım vurgulamalar bu bilgilerin daha çabuk kavranmasına ve daha iyi entegre edilmesine neden olur. Bu yaş grubunda aynı zamanda dışsal etkenlere yatkınlık oldukça fazladır. Bu yaş grubu çocuklar özellikle 5 yaşından itibaren etraftan gelen olumsuz ya da olumlu uyaranları tahmin ettiğimizin ötesinde çok kalıcı ve derinliğine kavrarlar, öğrenirler. Eğer emosyonel yani duygusal bir ton da eklenirse o zaman bu öğrenme daha kalıcı hale gelir. Dolayısıyla bu yaş grubu öğrenmede beyin fonksiyonlarının Hem duygusal hem bilişsel özelliklerinin dikkate alınması son derece önemlidir. Bir bilgiyi ister sözel ister sayısal olsun bir görsel malzeme içinde ve duygusal katılımlarla dolaylı yoldan yapabildiğimiz zaman bu animasyonlarla ya da başka yollarla olabilir. O zaman elde edilen bilgiler çocuk açısından daha kalıcı hale gelir. Bu kadar. Bunu da kapatabiliriz. 7 dakika doldu çünkü. 8 dakika falan oldu.